Zaman cildimiz üzerinde derin izler bırakırken bu değişiklikler estetik kaygılar ve özgüven gibi sorunlara neden olabilir. Peki cildimiz neden ve nasıl yaşlanıyor?
Cilt genetik ve çevresel sebeplerle yaşlanır. Zaten genetiğimizde cildin yaşlanması için e, geçen süreç mevcut. Yani telomerlerin kısalması, D N A bazındaki değişimlerimiz, hücresel değişimler, artı onun yanı sıra çevresel faktörler de etkili. Ve nasıl yaşlanır? Elastin ve kolajen sentezi azalır, cildin hyaluronik asit miktarı azalır, daha nemsiz, daha kuru, daha elastikiyeti azalmış ve gevşek bir cildimiz oluşur yaşla birlikte.
Yaşlanmayla birlikte görülen belirtileri azaltmak için gençlik aşıları etkili bir yöntem olabilir.
Gençlik aşılarını aslında birçok cilt probleminde kullanabiliyoruz. Ee, tabii ki medikal tedavi gerektirmeyen elastin kaybı, ince kırışıklıkların oluşmasında e, gençlik aşılarından sıkça faydalanabiliyoruz. Onun dışında bazı leke tedavilerinde yine medikal tedaviye ek olarak gençlik aşıları kullanılabilir. Çok kuru ciltlerde kullanılabilir veya yoğun bir lazer tedavisi görmüş, bir cilt tedavisinden geçmiş bir hastanın cildinin aldığı hasarı toparlamak amacıyla yine gençlik aşılarından faydalanabiliriz. Tabii ki onun dışında iyi yaş almak, güzel görünmek, canlı görünmek ve cilt yaşlanmamızı durdurmak veya yavaşlamak amacıyla da gençlik aşılarından faydalanıyoruz.
Cilt gençleştirme yöntemlerinden biri olan T B beş yüz yalnızca cilt gençleştirme değil, birçok cilt probleminde de etkili bir çözüm sunuyor.
T B beş yüzü aslında sadece cilt gençleştirmede kullanmıyoruz. Sadece cilt gençleştirme olarak baz alırsak ciltteki elastin kaybını yerine koymak, kolajen sentezini artırmak, nemini geri kazandırmak, hatta hatta mikro dolaşımı düzenlemek amacıyla T B beş yüzden faydalanıyoruz. Ama onun dışında özellikle akneli, akne izi olan kuru ciltlerde ve leke tedavisinde de ek olarak T B beş yüzden faydalanabiliyoruz. Tabii ki burada bütünsel yaklaşım önemli. Medikal tedavi, diğer tedaviler ve T B beş yüz bir araya gelince çok iyi kombinasyonlar oluşabiliyor. Aslında cilt gençleştirme tedavilerimizin çoğunda cildin genetik yapısı, yani D N A'mızda ne kodlanmışsa optimum bizim için odur. Ee, buna yaklaşmaya çalışıyoruz. on yedi yaşından sonra az da olsa yaşlanma başlıyor. Amacımız en iyi, mükemmel haline ulaştırmak. Burada ne yapıyoruz? Leke varsa, akne problemi varsa, daha doğrusu problemli bir cilt adı altında toplayabileceğimiz bir durum varsa bunların tedavisini sağlamak, bu sorunları azaltmak, yani kısaca makyaja ihtiyacı olmayan canlı bir cilt görüntüsü demek. Amaç da her zaman bu optimum, e, görüntüyü sağlamak.